Vallahi bilmiyorum. <clears throat> Ya gidebiliriz.
Aynısı adam gördüm.
Harbi. Nerede?
Yani şu sağdaki e, üç arabalık turuncu bir bina var. Benim şu an koştuğum tarafta.
Şu arabalı turuncu bina. Kilisenin solunda mı?
Şey yol yolun karşısında. Yol şehrin bayağı dışında, yolun karşısında. Şu koştuğum tarafta. Koştuğum tarafa bak. Yola bak.
Hı.
Yolun üzerinde hangar gibi bir yer var.
Hmm. Zombi var orada evet.
Orada adam da var, loot yapıyor içeride.
Aa, ce- zombi cesedi var orada evet.
Bina.
Tek kişi galiba.
Ben bir tane gördüm.
Evet evet.
Yaklaşıyor. Ama adamı göremeyeceğiz belki de.
Mantar var burada. Buradan gelmiş tavuk.
Hı hı.
Hemen önümüzdeki hangarlardaydı.
Ha, yolda koşuyor sağ, soldan sağa doğru. Önümüzdeki ağaçların arkasında. İki kişiler en az.
E, range var mı? Gel az daha çık yaklaş ama çıktıktan.
Hı hı. Yolda koşuyorlar. Sağa doğru kay.
Tamam. Benzinin oradaki... Aa benzinliği sık. Benzinliği sık Berkay.
Kaç metre benzinlik?
Abi kaçtılar sağ sal.
Ö- öl- ölmüyorlar bu arada benzinlikten sıkma.
Tamam. Şey metre.
Benzinlik öldürmüyor. O kadar vurmuyor.
Şu ahırın önüne doğru metre alayım mı? Dur bakayım dört yüz doksan beş.
Benzinlik dört yüz seksen yatan benzinin içinde bu arada.
Abi atabiliriz dört yüz altmış iki metre. beş yüz al at benzinliği.
Arkaya doğru koşuyorlar. Bence şu ağaçlıktan devam edelim.
Kanka çok atasım var benim benzinlikteki. Bayıltırız oğlum en azından.
Yani tamam sallayalım. Kaç benzinliğe mi atacağız?
Dur bekle. Şu an benzinlikte değiller. Kim yolda var? Bir tanesi yoldan gidiyor. Crossbow falan var oğlum. Boş bunlar baya.
Bir tane sıkayım mı?
Abi bir tanesi benzinlikte at.
Vurdum.
Adam mı?
Hı
Yoldakini mi vurdun? Ha diğeri şeyin içinde.
hı. Hı. Öldü.
Helal lan. İkisi de mi öldü?
Yani bilmiyorum, ölmüş olması lazım. İki kere vurdum. Üçüncüye vuracağım.
Ha dur. Dur dur. Kulübenin içinde diğeri. Diğerini de ben atacağım.
Üçüncüyü de vurdum.
Tamam diğerini de ben atıyorum. Öldü.
Çok iyi.
Bir daha atacağım.
At bakalım.
Tamam öldü.
Tamam.
Biri benzinlikteki marketin içinde.
Hareket gördüm ben de sanki. Benzinin orada. Zombi mi adam mı bilmiyorum. Olabilir.
Tamam şu balyaların oraya doğru geçiyorum ben.
Tamam yaklaş, ben bakıyorum.
Tamam.
Bir sen bak bir ben bakayım. Yaklaşalım öyle.
<clears throat> Marketin arkasını gören bir yere doğru geçmeye çalışıyorum. Hatta şuna geçeyim. Tamam mı? dört yüze çektim range'i.
Tamam. Ben de tamam, yaklaşabilirsin.
Adamın ölüsünü görüyorum içeridekinden.
Hı hı. Ben de yoldakini gördüm. Yoldaki de öyle.
Hı hı.
Yaklaşabilirsin.
Bakarız. Sen yaklaşabilirsin istersen.
Tamam. Direkt gidiyorum ya yoldaki cesede.
O zaman ben de direkt koşayım.
Tamam, çektim ben otomatiği. Şu arkasında ahır var ya benzinin sağ çaprazında orada.
Bir etrafına baksana, şu arkadaki ormandan biri inmiş midir diye bir endişelendim. Okey, ben ağaç hareketi gördüm o zaman.
Yaklaşıyorum.
Ben de yaklaşıyorum. Ben yanındayım, solundayım.
Tamam. Adamsa da indiririz ya artık.
Ha. Tetrasilin görürsen cepte.
Tamam. Tamam. <clears throat> Abi Vikir var herifte. Headband var. Boş lan bunlar baya. Tetraselim var. Aldım.
Bunda da Hipback Vaiga var.
Bir... Aa, bu el bombası var.
yirmi yirmilik şarjör var. Flame B C'si var Enes.
Of Berkay, üç tane el bombası buldum.
Akımı varmış istiyorsan. Sen koşuyorsun.
Gerek yok ya. Ben ben. Durdum.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Ben dışarı çıktım.
Ben bakayım. Ne yapıyorsun lan?
Bir de eşat mıymış bilmiyorum artık.
Yok yok, headshot yememiş. Göğsüne vur. Oğlum nasıl göğsüne vuruyorum? Herif yüzüme bakıyor ama. Vallahi çok garip bir şey.